Doğa merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim. İkinci Dünya Savaşı'ndan devam ediyoruz.
Evet.
Konumuz Stalingrad Muharebesi. Valla burada bir soru sormak ben istemiyorum şahsen. Zaten belki de tarihin gördüğü en büyük savaşlardan bir tanesi, en büyük muharebelerden bir tanesi.
En popüler olanlardan da bir tanesi.
En popüler olanlardan da bir tanesi. Sözü sana bırakıyorum.
Öncelikle teşekkür ederim İkinci Dünya Savaşı'na videolarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Hani bizi bu konuda desteklemek adına eğer kanala abone olabilir ve aynı zamanda videoyu beğenebilirseniz çok sevinirim. Müsaadenizle başlıyorum. Yani bir önceki videomuzda Blitzkrieg, daha doğrusu Bewegungskrieg'den bahsetmiştik, hareketli savaştan. Şimdi bunun Alman ordusunun elinden alındığında Alman ordusunun nasıl bir vaziyete düştüğünden bahsedeceğiz biraz da. Barbarossa Harekatı başladığı zaman Almanlar çok hızlı ilerlemeler kaydedebildiler. Hatta belirli hedeflerine de çok hızlı ulaştılar diyebiliriz. Hani Ukrayna'nın büyük bir kısmı çok kısa bir sürede teslim oldu. Leningrad kuşatıldı. Moskova önlerinde ciddi kazanımlar elde edildi. Fakat savaşın statik bir noktaya geldiği bir durum oluştu. İlk kıştan bahsediyorum. 1941 kışından bahsediyorum. Bu noktada Moskova önünde Sovyet ordusu kendini toparlamayı başardı. Leningrad direnişine devam etti. Genel bir savaşta yavaşlama durumu söz konusu oldu. Alman karargahı da mantıken dedi ki bunu nasıl kırabilirim? Bu savaşı hızlı bitirmenin yollarından nedir? Güney yönünde ilerlemek. Güney yönünde nasıl ilerlerim? Bu hava biraz düzeldikten sonra mevsim bahara çalarken Ukrayna yönünden bir taarruza kalkarım. Oradan iyice kazanımlarımı kuvvetlendirdikten sonra Kafkaslara inerim ve Kafkaslar'da Sovyetlerin ana kaynağı olan petrolü ele geçirir, Sovyetleri savaş dışı bırakırım. 1942 baharına geldiğimiz zaman Alman ordusu güneyden ilerlemeye başladı ve Volga üzerine kadar da ilerleyişini sürdürdü. O noktada yalnız Alman ordusu beklenmeyen bir harekata başladı. Dedi ki ben dedi bu güneye inecek kolu ikiye bölerim. 6. orduyla Volga üzerinde bir adet şehir var. Orayı ele geçiririm. Kalan birliklerle de Kafkasya'ya doğru ilerleyişimi sürdürürüm. Yani ana objektifimden vazgeçmem ama orada alınması gereken bir şehir olduğuna kanaat getirdi. Bu şehir hangi şehirdi? Meşhur Stalingrad. Şimdi bununla alakalı genel tarihsel söylemlerde ve popüler eserlerde şeyi değinirler. Stalingrad aslında stratejik bir önemi yoktu. Bu şehrin adından dolayı böyle bir harekat kararı alındı. Bu tamamen doğru bir şey değil. Stalingrad aslında stratejik açıdan da önemli bir şehirdi.
Önemi neydi? Ciddi anlamda bir askeri üretim zaten bu şehirde yapılıyordu. Endüstriyel bir şehirdi. Volga Nehri'ni olan konumu itibariyle Volga hattı kesildiğinde Sovyetler Birliği'nin ileri hatlardaki askerlerini Urallarının gerisindeki kaynaklarından beslemesi zorlaşacaktı. Yani Stalingrad kendi içerisinde bir de hakim olan orada Mamayev Kurgan dediğimiz bir bölge var. Yüksekte bir tepe. Stalingrad'ın kendince bir lojistik önemi vardı. Bir jeopolitik <laughs> öneminden bahsedebiliriz. Ama şunu da eklemek isterim. Bu Volga hattını kesmek istiyorsanız en ideal nokta Stalingrad değil. Bunu yapabileceğiniz daha ideal yerler var. Siz endüstriyel kapasitesini kesmek istiyorsanız Sovyetler Birliği'nin, Kafkasya'daki petrolleri ele geçirmek buna zaten daha büyük bir darbe vuracak. Hatta belirli bir noktada Ural Dağları'nın arkasına sarkabileceğiniz bir iklimde Stalingrad'daki fabrikalar neticede taş üzerinden üretim yapacak durumda değiller. Yani yapabilecekleri çok daha ideal şeyler var. O noktada işte bu politik anlam devreye giriyor. Stalingrad, takdir edersiniz ki ismini dönemin Sovyetler Birliği liderinden alıyor ve bu şehrin adı Tsaritsyn'ken Sovyet İç Savaşı esnasında, Rus İç Savaşı esnasında Stalin'in en büyük zaferlerini kazandıkları bölge. Ve ondan sonra zaten şehrin adı Stalin'in şehri anlamına gelen Stalingrad haline getiriliyor. 1960'lı yıllara geldiğimizde de destalinizasyon döneminde şehrin adı Volga şehri olan Volgograd olarak kalıyor resmiyette. Bir ideolojik amaç uğruna yani şehrin adının haritadan silinmesi aslında Alman yönetiminin istediği bir şey. Ve bu görevi verdikleri ordu da Alman 6. Ordusu. Alman 6. Ordusu'nun başına getirdikleri general ise normalde bir masa başı general olan, normalde bir planlama konusunda üstün meziyetleri olan ama harp içerisinde kendini henüz test etmemiş, yani ciddi bir orduya komuta etmemiş adam olan General Paulus. Verilen görevde Stalingrad'ın ele geçirilmesi. Bu planın başlangıç tarihi de Ağustos. Karşı kuvvete de değinecek olursak Stalingrad'ı savunmakla görevli olan general de General Vasily Chuikov. Chuikov'un da arka planı şu: İç savaş esnasında kendini ispatlamış bir asker ve askerinin de sürekli ön saflarda askeriyle beraber hareket etmekten de gocunmayan bir tip. Bu noktada savaş ciddi bir Alman atış gücü üstünlüğüyle başlıyor diyebiliriz. Almanlar şehri ciddi anlamda harabeye çevirecek kadar bir bombardımanla başlıyorlar. Bu ileride Sovyetlerin işine yarayacak bir durum. Onu o zamanı geldiğinde anlatacağız. Stalingrad Muharebesi'nde öncesinde Sovyetlerin birazcık da ruh halinden bahsetmek istiyorum size. Sovyetler Birliği zaten çok ciddi bir topraktan çekilmek durumunda kalmış. Artık savaşa olan inanç belirli bir noktada pamuk ipliğine bağlı ve bu noktada Sovyet liderleri, Sovyet idaresi radikal kararlar almak durumunda. Bu aldıkları radikal kararda tarihe 227 numaralı emir olarak geçen Geriye bir adım dahi yok adındaki emir. Bu emir şunu öngörüyor. Sovyetler Birliği, hani Stalingrad bu arada dediğim gibi sadece bir pretext, sadece bir konsept. Artık Volga'nın gerisinde bir Sovyetler Birliği yoktur. Volga sizin son noktanız. Bu noktada geriye tek bir adım dahi atılmayacaktır şeklinde bir emir Sovyet ordusuna ve Sovyet halkına veriliyor.
Peki bu muharebe nasıl başlıyor? Almanların buradaki stratejisi ne oluyor ve Sovyetler buna nasıl bir karşılık veriyorlar?
Uzun mesafeli silahlarla şehre teslim olmaya kadar bombalayarak bir plan anlayışıyla geliyorlar. Bu noktada Alman Hava Kuvvetleri bölgedeki üstünlüğünü kullanarak Stalingrad'ı dümdüz ediyor diyebilirim. Bunun ilerleyen zamanlarda Almanlar için çok büyük bir hata olduğu ortaya çıkacak olsa da ilk başta şehri bombalayarak teslim olma noktasına getirmeye çalışıyorlar. Baktılar bu plan işe yaramıyor. Yavaş yavaş Alman ordusu şehrin içerisine doğru ilerlemeye başlıyor. Ama o ilk yaptıkları bombalamanın bir hata olduğu da bu noktada ortaya çıkıyor. Çünkü yok ettikleri her bina, harabeye dönmüş her yapı Sovyetler için bir potansiyel direnek noktasına dönüşüyor. Sovyetler bu binaları tahkim ediyorlar. Sovyetler bu binalara asker yerleştiriyorlar ve Sovyetler şehrin her metrekaresi için savaşmaya hazır bir pozisyon alıyorlar. Bir yandan da zamanında geniş kırlarda, uzun çayırlarda çevreleme harekatlarına alışkın olan Alman ordusu kendisini harabelerden daralmış sokaklarda tank ilerletmeye çalışırken buluyor diyebiliriz. Yani bu noktada şey aklınıza gelsin, İstanbul'un dar sokaklarından ambulansın geçmesi gibi düşünebilirsiniz hani. Bir de işin içerisine yıkıntılar eklendiğinde Alman tankları hareket kabiliyetlerinin çok büyük bir bölümünü kaybediyorlar. Almanlar bir noktada kendilerini zor bir pozisyona sokuyorlar. Bir diğer anlayışta dediğim gibi Chuikov bir taktiksel anlayışla geliyor. Diyor ki ben diyor askerlerimi Almanların ne kadar yakınında tutarsam Almanlar uzun menzilli silahlarını kullanmaya o derece cesaret edemezler. Çünkü eğer uzun mesafeli bir silah kullanırlarsa bu noktada kendi askerlerini de ateş altına almaya mecbur kalırlar. Ve birliklerini bu şekilde küçük timler şeklinde organize ediyor ve onlara Alman ordusuna bir el bombası atımı kadar bir mesafede kalmalarını emrediyor. Kendilerine sivriltilmiş kürek, kazma, onun dışında hafif makinalı tüfekler gibi ekipmanlar vererek askerlerini ciddi bir şehir çatışmasına hazırlıyor. Ve bu anlayışta gene Almanların hareket alanını kısıtlamaya yönelik. Yani dediğim gibi Alman ordusu 1. 2. Dünya Savaşı'nın başından beri hareket etmek isterken Chuikov diyor ki hayır kardeşim, siz hareket edemezsiniz.
Temel mantalitesi bu. Ben hareket etmiyorsam sen de hareket etmeyeceksin tarzında bir anlayışla yaklaşıyor bu noktada. Belirli binalar defalarca el değiştiriyor. Almanlar zor şartta olsa Stalingrad'ın içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Sovyetler bu savunmayı aynı zamanda Alman ordusu içinde ciddi bir tuzağa dönüştürmek üzere. Ural Dağları'nın gerisine konuşlanmış Sovyet üretim merkezleri artık fabrikasyon dönemine geçmiş. Sovyet ordusunun tam modernizasyonu tamamlanmaya yakın bir düzeyde. Sovyet Genelkurmay'ından General Zhukov karşı taarruza hazırlanıyor bu süreçte. Çünkü bu plan çerçevesinde Alman ordusunun kanatlarının çok fazla açıldığını fark ediyorlar. Ve daha da enteresan kısmı bu kanatları koruyan insanlar Alman değiller. Mihver devletlere bağlı Rumen ve İtalyan askerler tarafından bu kanatlar, bu iyice genişleyen kanatlar konuluyor. Hatta genişlemeyi anlamanız için şunu da söylemek isterim. Güney kanadı o kadar esniyor ki Almanların. Yani 400 kilometrelik bir hattı bir tümenin tuttuğuna şahit oluyoruz biz yer yer baktığımızda. Diyor ki Zhukov, bu bizim avantajımız olabilecek bir durum. Yani biz içeriye doğru hareketlenen Alman ordusunu kanatlardan kıstırıp kapatıp Stalingrad içerisinde imha edebiliriz. Fikri Rus Genelkurmay'ına geliyor. Genişlemiş ve savaş esnekliğini yitirmiş Alman 6. Ordusu'na karşı bir taarruza kalkıyorlar. Bu taarruz kanatlardan başarılı oluyor ve Stalingrad içerisinde yaklaşık 250 bin Alman askerini hapsediyorlar. Kıskacın iki ucu birleştiğinde içeride, şehrin içinde 250 bin Alman askeri kalıyor. Bu noktada hala savaş Almanlar için umutsuz bir durumda değil. Fakat Alman yönetimi, Alman iktidarı içerideki orduya bir yarma harekatı emretmiyor. Diyor ki hayır, siz Stalingrad'ı kuşatmaya devam edeceksiniz. Siz şehrin içerisindeki vazifenizi yerine getireceksiniz. Bir yandan da kendinizi savunacaksınız tarzında bir emir geliyor. Bu noktada Paulus, peki biz kendimizi nasıl savunacağız dendiğinde size dışarıdan yardım getireceğiz tarzında bir açıklama alıyor. Ya buradaki planda dediğim gibi dışarıdaki ordu grubu Manstein yönetiminde bir karşı taarruza kalkacak. Kış Fırtınası Harekatı kod adında ileride. İçeride bir bağlantı sağlayacak. İki kanadından birleşmesi sağlanacak. Ve bu noktada Stalingrad hedefi hala realist bir hedef olmaya devam edecek tarzında bir algıları var. Ya bu algı neden sıkıntılı bir algı? Birincisi şu, siz Alman anakarasından çok uzaktasınız artık. Yani sizin oradaki birlikleri çeşitli şekilde donatmanız, onların ihtiyaçlarını karşılamanız çok zor. Hele ki içerideki birliğin dışarıdaki birlikte bağlantısı kesilmiş vaziyette. Çok basit bir soru ya. Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek içeride? Nasıl idame ettirecekler? Nasıl harp güçlerini muhafaza edecekler? Düşman diplerine kadar geldiğinde neyle ateş edecekler tarzında çok basit sorular artık cevapsız kalmaya başlamış bir durum. Başlangıçta süreç yani farklı şekilde ele alınsaydı belki 6. Ordu kurtarılabilirdi ama 6. Ordu'ya verilen emirler içeride kalıp savunması yönünde. Bu noktada onlara dışarıdan bir yardım gelecek.
Kış Fırtınası Harekatı dedin. Yani Almanlar bir yerde bu 6. Ordu'yla tekrar bağlantıyı sağlayabilmek için bir girişimde de bulunacaklar. Burada bu 6. Ordu orada tek başına kalırken herhangi bir bağlantısı olmadan İkmali sağlayacak herhangi bir çözüm var mı? Yoksa oradaki kendi şartlarıyla idare etmek zorundalar mı? Bununla ilgili bir plan var mı? Ve bununla beraber de bu kış fırtınası harekatı nasıl oluyor? Bu tarafta ne gibi gelişmeler var? Bunu da merak ediyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, bu ordunun ikmali üzerinde, kağıt üzerinde bir plan var. Ama RET'ye geldiğinde ben hani tarihçi olarak kendi yorumumu yapayım, o bir plan değil. Nedir bu bahsi geçen plan? O dönem Alman propaganda makinesinin çok abarttığı bir unsur var. Alman Hava Kuvvetleri'nin kapasitesi. Alman Hava Kuvvetleri her şeyi yapabilir. Alman Hava Kuvvetleri çağın modern silahıdır ve üstündür şeklinde bir algı var. Ve bu hava kuvvetlerinin şöyle bir iddiası var. Ben içeride kalan 250 bin kişiyi havadan besleyebilirim. Bu noktada Alman yönetimini de ikna etmiş vaziyette. Fakat buranın günlük iaşe ihtiyacının onda birini bile karşılamaktan aciz bir durumdalar ve üstelik bu karşı saldırı, yani Uranüs operasyonundan sonra hava üstünlüğü de Sovyetlere geçtikten sonra Alman Hava Kuvvetleri çok ciddi kayıplar da vermeye başlıyor. Yani iddiasından aslında çok uzak bir formda olmasına rağmen böyle bir işe kalkışıyor. O yüzden kağıt üzerinde bir plan var diyebilirim ama realiteye vurduğumuzda Paulus ve 6. Ordusu aslında yalnız içeride. Bir de bu noktada Sovyetler hani sadece burayı çevirdim, içeriği bitirelim tarzında bir kafada değiller. Yani güneye inen Alman birliklerini de kuşatıp toptan savaşın seyrini değiştirebilecek bir plan üzerinde çalışıyorlar. Bu noktada da biz neden bahsetmiştik? Alman kanatlarının zayıflıklarından. Çünkü Alman kanatlarının çoğu aslında Alman askerler tarafından muhafaza edilmiyor. Stalingrad'ın kuzeyinden ve Volga'nın doğusundan başlayan yeni büyük bir taarruz harekatıyla Almanları komple güneye itmek ve bu noktada bir karşı taarruzla savaşın seyrini değiştirecekleri bir plan üzerine çalışıyorlar. Satürn Operasyonu diye. Sovyet planlarını anlatmak adına birazcık da dizilime değinmek isterim ben. Hani bu Stalingrad olsun. Stalingrad cephesinin tam karşısında bir Alman 6. Ordusu'ndan bahsettik. Bunun kuzey hattında bir Rumen savunma hattından bahsediyoruz. Yani ordunun kanatlarından kastım bu taraflar. Üzerinde bir Rumen'den bahsediyoruz. Birazcık daha kuzey uçta bir İtalyan varlığından bahsediyoruz. Yani mihver kuvvetler bu şekilde konum almış. Alta gelecek olursak da alt kanadı da gene Rumenler tutuyor. Ve bu noktada zaten bu birliklerin çok istekli olmadığını da belirtmek isterim ben. Çünkü ana savaş objektiflerinden çok uzaktalar. Yani mihver devletlere katıldıkları, niye katıldık biz kardeşim sorusundan bayağı uzak bir noktadalar. Vatanlarından da çok uzaktalar. Onu geçtim ve bu Stalingrad'ın aşağısında Kafkaslara doğru inen de Güney Ordu grubunun geri kalanı mevcut.
Böyle bir dizilimdeler Almanlar. İlk Sovyet objektifi 6. Ordu'yu, yani Rumen kanatlarını kıstırıp 6. Ordu'yu Stalingrad içerisinde hapsetmek üzerine kurulu. Ancak bunun dışında bu zafiyeti fark eden Sovyet Genelkurmayı şunu da öngörebiliyor. Ya biz diyor daha yukarıdan daha kuvvetli bir kuşatma harekatıyla Uranüs diyecekler, pardon Satürn diyecekler. Bu Satürn operasyonuyla doğrudan Güney Ordu grubunu da kuşatabiliriz. Onları doğru bölgede sıkıştırabiliriz şeklinde bir plana gidiyorlar. Ancak gerek kat etmeleri gereken mesafe, gerek kullanılması gereken iaşe miktarı bu operasyonu birazcık riskli hale getiriyor. Bütün bu sürecin sonunda Satürn Harekatı başlangıçtaki hedeflerinden daha kısıtlı sınırdaki bir hedefle uygulanıyor.
Burada Satürn Harekatı'nın adı galiba Küçük Satürn olarak değişiyor.
Aynen öyle ya, çok yaratıcı davranmıyorlar <laughs> diyebilirim bu konuda yani. Bu operasyona başladıkları zaman Manstein de kendi 6. Ordu'yu kurtarma planı olan Operasyon Kış Fırtınası'nı başlatıyor. Amaç da şiddetli bir şekilde o aradaki kıskaca taarruz edilecek ve içeriğiyle bağlantı sağlanacak. Bu noktada ilginç bir şeyin <laughs> altını çizmek istiyorum. Alman 6. Ordusu Manstein'ın bu harekatına destek vermiyor. Destek vermemesinin sebebi istememesinden ziyade kendilerine gönderilen emir Stalingrad'da kalmaları, mümkün mertebe o hattı savunmaları, Stalingrad'daki kuşatmayı tırnak içerisinde söylüyorum, sıkılaştırmaları. Satürn Harekatı bu operasyona başladıkları zaman kuzeydeki mihverlere bağlı İtalyan kuvvetlerinden hiç de çaplarından beklenmeyecek bir direnişle karşılaşıyorlar. Manstein bu planı seziyor ve güneydeki birliklerin kuşatılmasına imkan vermeden onların geri çekilişini başlatıyor. Bütün bu sürecin sonunda Satürn Harekatı uygulanıyor ve nihayetinde elde ettiği kazanım da şu oluyor. 6. Ordu için artık bir umut kalmıyor.
Peki neticede biz görüyoruz ki artık Stalingrad'ın önündeki Alman ordusu tamamen kuşatılmış durumda ve bu süreçte de aslında bu Alman ordusu da Stalingrad'ı kuşatmaya da devam ediyor. Tamamen aslında hiçbir umudu kalmamış olsa bile. Çünkü gelen emir de bu şekilde. Stalingrad önündeki muharebe ne zaman bitiyor?
Ocak ayında işler artık iyice çıkmaz bir noktaya aldıktan sonra belirli durumlar gerçekleşiyor. İlki Sovyetler aslında bayağı adil bir teslim olma şansı sunuyorlar Paulus'a. Yani sizlerin normal insani şartlarda konaklayacağı, savaş bittikten sonra istediğiniz ülkeye gidebileceğiniz, yani ciddi Sovyetlerin aslında o noktaya kadar <laughs> beklenmeyecek derecede cömert bir teklifle geliyorlar. Ancak Paulus bu noktada aldığı <laughs> emirleri Sonuna kadar koruma kararı alıyor ve teslim olmayı reddediyor. Bu arada bu teklifleri de Sovyetlerin iletmesinin sebebi şu: neticede içeride kalmış ve sıkışmış bile olsa 300 bin kişiden bahsediyoruz yaklaşık. 250 ila 300 bin kişiden bahsediyoruz. Bunun imha edilmesi, bu insanların direnmesi vesairesi Sovyetler için de ciddi kayıplı ve kanlı bir süreç olacak. Burada Sovyetler bir teslim olma çağrısı daha yapıyorlar. Ve bu teslim olma çağrısını Paulus gene reddediyor. Daha doğrusu Paulus reddetmiyor. Paulus istekli. Çünkü kendisi aslında iyi bir teorisyen ve savaşın kaybedildiğinin gayet farkında. Sadece üstten gelen emirleri uygulamak konusunda biraz ısrarlı bir adam. İlerleyen süreçte Alman 6. Ordusu şehir içerisindeki bütünlüğünü de kaybediyor. Yani belirli ceplere ayrılmış vaziyette oluyor. Paulus'un karargahı daha güneyde kalıyor. Kuzeyde iki küçük, önce bir tek büyük bir cep, sonra iki küçük cep şeklinde bölünmeler başlıyor. Paulus'un karargahına geldiğimiz yerde de son bir kez daha teslim olmak isteyen Paulus'a bir emir daha geliyor ve bir tebrik mesajıyla beraber aslında. Kendisi Almanya'nın bir mareşali olarak bir rütbe veriliyor ve şu not düşülüyor: Prusya'nın ve Almanya'nın hiçbir mareşali şu ana kadar savaşta teslim olmadı. Yani zikretmesek de Paulus'tan beklenen aslında açık. Fakat Paulus diyor ki ben bir Katoliyim ve benden istenen bu emri yerine getiremem. Ve 31 Ocak'ta teslim oluyor.
Stalingrad Muharebesi gerek Almanlar için gerek Sovyetler için sonucuyla ne ifade ediyor?
Başta artık savaşın seyri değişiyor. Yani Sovyetler o zamana kadar hep kaybeden pozisyondayken, Almanlarla aşık atamayan bir üretim kapasitesi pozisyondayken hem kaynak açısından hem de taktiksel açıdan üstünlüğü ele geçiriyorlar. İnisiyatif artık Sovyetlere geçiyor. Almanya açısından da Almanların yenilmezlik miti sarsılıyor. Yani savaşın başından beri girdiği her kara harekatını başarmış Alman ordusu ilk ciddi yenilgilerinden biriyle karşılaşıyor. Hatta içeride kalmalarının emrinin arkasında da bu arada bu hezeyan olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü bir noktada bu insanlardan yaratılmak istenen bir kahraman miti var. Yani işte Stalingrad önlerinde can verdiler. Stalingrad içerisinde Alman ulusu için kanlarını döktüler. Yani bu insanların yenilebileceğine <laughs> dair bir inanç yok. O sarsılıyor. Ve savaş artık bundan sonra Almanların aleyhine ilerlemeye başlıyor. Sovyetler açısından da şunu ifade ediyor. Bir kere Satürn operasyonunda ortaya koyduğu hedefleri Sovyetler 2 ay sonra ulaşıyor. Operasyonel limitlerine de Sovyet ordusu bir noktada ulaşıyor diyebiliriz. O yüzden savaştan sonra zaten kısa bir dönemde bir bekleme periyoduna geçiyor. Doğu cephesinde bir sessizlik bir süre hakim oluyor. Bu noktada Sovyetlerin durumu da bu.
Doğa, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seninle Testudo'da bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.